Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocukların çok sevdiği süt burger tarifiyle geldim. Hazır yapmışken sizlerle de tarifini paylaşmak istedim. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim.
Şimdi kremamızı yapmaya başlayabiliriz. Kremamız için malzemeler: 1 çay bardağı süt, 2 paket krem şanti, ve 1 paket de kremamız var. Şimdi bu üç malzemeyi çırpıyoruz. Şimdi kremamızın üzerine de 1 yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Şimdi bu balla da biraz daha karıştırıyorum. Evet, kremamız hazır. Şimdi kremamızı buzdolabına koyalım. Kremamız dinlenirken biz de süt burgerimizi yapalım. Şimdi süt burgerimizin hamuruna geçtik. 2 yumurtamız var. Yarım su bardağı toz şekerimiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle bu üç malzemeyi iyice bir çırpalım. Daha sonra da 2 su bardağı sütümüz var. Onu da ilave ediyorum. Şimdi yine çırpıyorum. Şimdi öncelikle bir paket kakaomuzu ilave ediyorum. Daha sonra kabartma tozu bir paket. Bir paket de vanilin.
Una ölçü veremeyeceğim çünkü göz kararı koyuyorum. Kakao da toz olduğu için bunu kıvamına göre ayarlayacağız. Şimdi yine çırpmaya başlayalım.
Ne demiyorsun? Değil.
Evet, söyleyebilirsin Yiğit'ciğim.
Ben söyleyeceğim. Dediğince diyeceğim.
De hadi.
Hamurumuz hazır oldu.
Şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Pişireceğiz. Sonra
Evet, sonra Yiğit'ciğim de afiyetle yiyecek. Tavamızın altını yaktık. Şimdi süt burgerlerimizi pişirmeye geldi sıra. Evet, keklerimiz de soğudu. Şimdi kremayı da birleştirme kısmına geldi. Evet, kremamızı sürdük. Şimdi kapatıyoruz üzerine. Bir tane şöyle göstermek istiyorum. Süt burgerlerimiz hazır. Şimdi üzerini de süsleyelim. Evet, böyle çikolata eritmiştim. Beyaz çikolata ve kakaolu çikolata. Şimdi onları alalım ve süsleyelim.
Beyaz çikolata da dökelim. Evet, süt burgerlerim afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.